Mükemmel bir Ankara dizisi olan Behzat Ç'nin 3. bölümüyle sizlerleyim. Bu sefer ekibimiz pavyonda gününü gün etmektedir ve masadaki tavşan da ortamı şenlendirmektedir. Pavyonda şarkı söyleyen kadın performansının ardından sahneden iner ve Behzat Ç'nin yanına gider. Ardından ekip keyifli sohbet ederken birden Behzat Ç'ye telefon gelir ve yeni bir olay olmuştur ve Behzat Ç'yi çağırırlar. Savcı hemen olay yerine gitmiştir ve ölen adamın hapishaneden yeni çıkmış bir adam olduğunu ve birden öldürüldüğü haberini alırlar. Ardından Behzat Ç. olay yerine gelir ve ekibiyle birlikte soruşturmaya başlar. Ekibindeki herkes etrafa bakınırlar ve bir ipucu aramaya çalışırlar fakat hepsi sarhoştur. Ölen adamı hapse sokan kişi Behzat Ç'nin ta kendisidir ve bugün tahliye olur olmaz öldürülmesi ise oldukça şüpheli bir durumdur. Akbaba gelir ve olayla ilgili bir şey bulamadığını söyler. Harunsa sarhoştur ve ortalıkta dolanmaktadır. Görgü tanığı olan adamlardan birisi ise adamla olan son kişidir ve adamı içeri alırlar. Sonraki günlerde Behzat Ç. evinde dinlenirken kapısı çalar ve kapıya Şule diye bir kız gelmiştir. Behzat Ç. ilk bakışta kızın kim olduğunu tanımaz ve kız birden içeri dalar. Ardından İstanbul'a geldiğini söyleyen Şule Behzat Ç'de kalacağını söyler fakat Behzat Ç. hiç oralı değildir ve ben şimdi çıkıyorum, akşam geldiğimde kesinlikle evde olmaman gerekiyor der ve evden çıkar. Ardından Behzat Ç. karakola gider ve emniyet amiri Behzat Ç'yi arayarak plan üzerinde çalıştığını ve kendisinin acilen odasına gelmesini söyler. Fakat Behzat Ç. telefonla konuşur ve telefonu kapattıktan sonra amirinin yanına gitmez. Ardından Behzat Ç'nin ekibi odasına gelir ve öldürülen adamla ilgili soruşturma hakkında konuşurlar fakat ellerinde henüz geçerli bir bilgi yoktur. Ardından adamın dosyası Behzat Ç'nin önüne gelir ve Behzat Ç. araştırmaya başlar. Emniyet amiri ise arayarak hadi neredesiniz diye sorar. Önceki bölümde Behzat Ç. yakalanan mafya adamını öldürdüğü için hakkında soruşturma açılmıştı ve Behzat Ç'nin görevden alınmasına karar verilmişti. Emniyet amiri ise Behzat Ç'yi kurtarmak için mükemmel bir plan kurmuştur. Kurduğu plana göre olaydaki her şeyi değiştirmiştir ve hepsine müfettişler geldiğinde neler konuşacaklarını anlatır ancak ekip biraz anlamaz olayı ve olaylar biraz karışır. Behzat Ç. ise bu soruşturmada susma hakkını kullanacaktır ve plan tamamen kurgulanmıştır. Bu sırada öldürülen adamın soruşturması devam etmektedir. Hayalet öldürülen adamıyla ilgili ilk şüpheliyi sorgu odasına çeker ve adamı sorgulamaya başlar. Adamsa eğer bildiklerimi anlatırsam beni yaşatmazlar der ve hayalet biraz daha adamın üzerine gider ve adamın kafasına vurur. Ancak adamın kafasına vurduktan sonra adam garip bir şekilde bayılır ve hayalet telaşlanır. Bu sırada Behzat Ç'nin görevden alınması için görevlendirilen müfettişler sorgu odasına gelirler ve Harun'u sorguya çekerler. Harun'a oldukça garip sorular sorarlar ve Harun kendisine ezberletildiği gibi cevaplar verir. Fakat bu cevapları verirken bir hayli sıkışır çünkü müfettişler Harun'u oldukça sıkıştırmaktadırlar.
Harun sorulara sakin sakin cevap vermeye başlar ancak müfettiş olan kadın oldukça dişli çıkmıştır ve Harun'un tepesine gelerek Harun'u terletmeye başlar. Diğer adamsa garip bir şekilde olayı izlemektedir ve Harun iyice köşeye sıkışmıştır ve ardından sinirlenerek odadan çıkar. Ardından Akbaba Behzat Ç'nin yanına gelir ve olayla ilgili Arif'in suçlu olabileceğini söyler. Sonrasında Behzat Ç. savcıyla buluşur ve olayı Arif'in yaptığını söyler. Arif ise olay yeri incelemenin amiridir. Ancak savcı soruşturma dosyasını okudun mu der ve Behzat Ç. hayır sezgilerime güveniyorum der. Savcı ise sinirlenerek sezgilerine güveneceğine biraz da sorgu dosyasını oku der ve ardından Arif'in suçlu olamayacağını söyler. Fakat Behzat Ç. ısrarcıdır. Bu sırada bir grup adam batakhanede tombala oynamaktadır ve tombala oynarlarken sakallı olan bir adam kalkar ve mekan sahibinin en yakın adamını silahıyla birlikte rehin alır ve ardından mekan bir anda karışır. Bu sırada Behzat Ç. ve ekibi pavyonda eğlenmektedirler ve Harun'un canı biraz sıkkındır. Behzat Ç. bu durumu fark eder ve Harun'a neyin var diye sorar. Diğer taraftaysa tombalacının mekanından adamı kaldıran adam Kemal'i öldüren adamdır ve sebebini söylemektedir. Kemal adamın karısını öldürmüştür ve bu yüzden 2 yıl hapis cezası almıştır. Ardından hapisten çıkar çıkmaz Kemal'i öldürmüştür. Fakat Kemal'in karısını neden öldürdüğü konusunda bir bilgisi yoktur ve adamdan bu bilgiyi ister. Adam bilgiyi vermeyince eline eldiveni takar ve adamı defalarca bıçaklamaya başlar. Diğer tarafta Behzat Ç. derin araştırmalar sonucunda sonunda olayı çözer ve adamın evinden fotoğraflar bulur ve bu fotoğraflardaki bağlantıları birleştirdikten sonra katilin kim olduğunu sonunda çözer fakat katil bir cinayet daha işlemiştir. Ardından Behzat Ç. emniyet amirlerine görüntüleri iyice analiz etmelerini söyler ve Behzat Ç'ye tüm bilgiler verildikten sonra Behzat Ç. yatağından kalkar ve olay yerine gider. Fakat milletvekiline bir suikast düzenlenecektir ve Behzat Ç. suikastçının kim olduğunu anında teşhis eder ve adamı omzundan vurur. Fakat Behzat Ç. de olay anında vurulmuştur.